Basın mensupları, e, bizim bugünkü e, gündemimizin konusu bitki koruma ilaçlarının zehir olarak tüketilmemesi için ziraat mühendisleri dışında ilgisiz farklı mesleklere satışı ve uygulama yetkisinin verilmemesi gerektiği konusunda bir basın açıklamamız e, söz konusudur. E, on sekiz Temmuz e, tarihli ve e, resmi gazetede yayınlanan Bitki koruma ürünlerinin toptan ve perakende satılması yönetmeliğinin on ikinci maddesi de bitki koruma ürünlerini, bitki koruma ürünlerini ziraat mühendisi, eczacı, kimya mühendisi, kimyager ve e, bitki koruma, bitki sağlığı dersi almış tekniker ve ziraat teknikeri ve ziraat e, teknisyeni satar diye bir ibare varken bunun buna ilave olarak da bunlara ilave olarak da başka bir meslek grubu olarak orman mühendisi ve orman endüstri mühendisleri de dahil edilmiştir. Odamız bir kere anayasamızın yüz otuz beşinci maddesine göre kurulmuş, kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşu olup, kamuyun toplum sağlığını koruma adına bilimsel doğru kararlar alma, ödünsüz uygulama ilkesi gereği, bitki koruma ve bitki koruma ürünleri yönetmeliğinin iki binli yıllardan beri bakanlığın sürekli değiştirmesine karşı sürekli davalar açarak bu işi sürdürmektedir. Yani bir Tarım Bakanlığı'yla işimizi gücümüzü bıraktırdık. Tamamen e, yasada olmayan bir takım yönetmelik, bitki koruma ve toptan satış e, yönetmeliğinde devamlı uğraşıp duruyoruz. En son on üç sıfır iki iki bin on dokuz tarihinde yine resmi gazetede yayınlanarak bitki koruma ürünlerinin toptan ve perakende satılması ve depolaması hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmış. Bu değişiklik daha mürekkebi bile kurama, kurumadan bir yıl içerisinde, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında iki defa daha değişiklik yapılarak sürekli e, bir arayış içerisine girmiştir Tarım Bakanlığı. Ve en son e, dediğimiz gibi on sekiz Temmuz iki bin yirmi tarihinde yaptığı değişiklikle de bu meslek gruplarına bizi başka bir meslek grubuyla kıyaslayarak e, orman mühendisleri ve orman endüstri mühendislerini dahil etmiştir. Bütün basın mensupları olarak size sunmaya çalıştığımız konu özellikle bu konuda birinci derecede açıklamada bulunmak istiyoruz. Ülkenin son yönetmelik değişikliğiyle doğrudan gıda güvencesini, gıda güvenliğini ve halk sağlığını ilgilendiren çok ciddi, ciddi sorunlarla karşı karşıya kalacağımız bir gerçektir. Tarımsal üretimin arttırılması, devamlılığının sağlanması için üretim, işleme, depolama ve tüketim aşamalarında bitki koruma ürünlerinin önlemlerinin alınması olmazsa olmaz koşullardan biridir. Bitki koruma ürünlerinin üretimi, toptan ve perakende satışı, tanıtımı, fiili uygulamasının bu konuda eğitim almış uzman kişilerle yapılması bir gerçek ve zorunluluktur.
E, bu bayiler, bu bayilerin e, yaklaşık olarak beş bin beş yüz tanesi ziraat mühendisi, bin iki yüz tanesi ziraat teknikeri veya teknisyeni, yüz beş tanesi eczacı ve diğer meslek gruplarına olmak üzere yedi bin iki yüz adet ilaç bayisi vardı. Şimdi <clears throat> bu ilaç bayileri sanki yetmez, yetmezmiş gibi e, tekrar e, ormancılara da bu istihdam alanının açılması, acaba diyoruz Tarım Bakanlığı'nın ismi Tarım Orman olduğu için ormancılara hoş görüde bulunmak veyahut da onlara e, ne bileyim e, bir iltimas gibi görünmektedir. E, hatta e, şöyle bir şey de var tabii, bu